Merhaba değerli arkadaşlar, Python Turtle eğitim setime hoş geldiniz. İkinci video ile devam ediyoruz. Yapacağımız şeyi ekranda zaten gördünüz. Derse geçmeden önce küçük bir tanıtım yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Udemy üzerindeki eğitim setlerim oldukça ilgi görüyor. Yeni çıkarmış olduğum eğitim setinde GDevelop ile Android, iOS ve web'de oyun tasarlamak artık oldukça kolay. Udemy üzerindeki ilk Türkçe görsel eğitim seti kendisi ve yeni çıkardım, oldukça ilgi görüyor. İndirimlerden yararlanmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Sık sık indirim oluyor zaten Udemy üzerinde. Bir diğeri de WordPress eğitim seti. İkisine de göz atmanızı isterim. Hemen derse geçelim. Yapacağımız şey öncelikle import kütüphanesini, import turtle kütüphanesini yazarak başlamak. Neden? Çünkü turtle kütüphanesini biz dahil etmemiz gerekiyor projemize. Yapacağım şey ardından bir kalem tanımlamak. Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Sizin sayenizde çok fazla kişiye bu video önerilmiş olacak. Turtle kütüphanesini yazdıktan sonra bir tane kalem tanımlayalım. Eşittir diyorum. Turtle nokta turtle'ı aktif hale getiriyorum. Bunları rastgele yazmıyoruz biliyorsunuz ki. Turtle kütüphanesinin içerisindeki nesneyi aktif olarak kullanacağımı belirtiyorum ve bunu da turtle olarak e, aktif edeceğimi söylüyorum. Burada screen de kullanabilirsiniz. Biz screen kullanmıyoruz şu anlık. O yüzden turtle yazıyorum. Yani buradaki yazdığımızın her şeyin bir anlamı var. Şimdi burada öğreneceğimiz şey şu. Bir renk üreteceğiz ve kare oluşturacağız. Kareleri oluştururken oluşturmak kolay. Forward'la e, sağa sola dönmeyle oluşturabiliriz. Ama renk üretmemiz gerekiyor. Bunun için de bir fonksiyon yazıyorum. Renk üret. Fonksiyonun ismini istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Sağ üst köşeye fonksiyonlarla ilgili detaylı videomu bırakıyorum. Mutlaka izleyin. Evet, renk üreteceğiz. Şimdi lütfen e, buradan sonra anlatacaklarımı dikkatli dinleyin. Tek bir satır olacak burada ama teknik bir satır olacak. Print diyerek ekrana yazdırma komutuyla başlıyorum. Diyez koydum. Ne anlama geldiğini anlatacağım. Lütfen sabredin arkadaşlar. Şunları bir yazayım. sıfır iki x yazdım. Nokta format dedim ve süslü parantezlerin arasına gelmesi gereken değeri formatla veriyoruz biliyorsunuz. İsterseniz şu başına f koyarak da değişken yazdırabilirsiniz. Şimdi ben rastgele değerler üreteceğim. sıfır ila iki yüz elli beş aralığında. sıfır virgül iki yüz elli beş. Tabi random kütüphanesini tanıyamadığını söylüyor. Import random diyerek bu kütüphaneyi de ekledik. Hemen fonksiyonumuzu çağıralım. Bakalım bize ne gibi bir çıktı verecek. Şu turtle'ı silelim arkadaşlar. Aktif olmasın. Bakın gördüğünüz gibi Hexadecimal dediğimiz on altılı sayı sisteminde bize bir sayı veriyor burası. Nasıl oluyor ki diyeceksiniz. Burası sıfır ila iki yüz elli beş aralığında bir değer üretirken bana nasıl harf geliyor? Bakın hem sayı geliyor hem harf geliyor. Peki biz hexadecimal'da yani on altılı sayı sisteminde kaç tane kullanıyoruz? altı tane. O zaman bir tanesi iki tane üretiyorsa ben üç tane daha yazarım. Toplamda üç tane olacak şekilde yazarım. Ve altı tane elde etmiş olurum. Şu nok-, iki nokta üst üste sıfır iki x dediğimiz şey on altılı sayı sistemine dönüştürülürken kullanılan bir şablonun adı arkadaşlar. Bu şablon yani. Bunları ben kafamdan yazmıyorum. Bu kullanılması gereken bir şablon. Dolayısıyla random kütüphanesinden de iki tane daha yazmam gerekiyor. Virgülle iki tane daha yazdım. Şimdi dikkatli bakın. Artık altı tane bir değişken. Her değiştiğinde de farklı renklere hitap ediyor bunlar. Nedir bu sayılar? Nerede kullanılıyor? Arkadaşlar bunlara on altılık sayı sistemi deniyor. Şurada random int dediğimiz yerde R G B kullanıyoruz. Peki R G B nedir? Red, green, blue dediğimiz ve internet üzerinde web ortamındaki renkleri tanımlamak için sıklıkla kullanılan bir renk formatıdır kendisi. üç farklı değer alır. Parantez açtım. sıfır ila iki yüz elli beş aralığında sadece sayı alır arkadaşlar. Rastgele sayılar yazıyorum. yirmi, yüz altmış, otuz. Mouse'la yazıyorum. Biraz yamuk oluyor. Kusura bakmayın. Tamam, biz burada sürekli sayı üretiyoruz. Şurada sürekli üç farklı sayı üretiyoruz. Peki neden bana şöyle harfli bir şey geliyor? İşte ürettiğimiz sayıları biz hexadecimal'a on altılık sayı sistemine dönüştürüyoruz burada. Peki on altılığa neden dönüştürüyoruz? Çünkü sıklıkla internette bu on altılık sayı sistemini kullanılır. Eğer Photoshop'a falan bakarsanız dikkat ettiğinizde hem R G B vardır, hem C M Y K vardır, hem de şöyle hex kodu dediğimiz hexadecimal yani on altılık sayı sistemi kodu vardır. İşte bunu bu R G B'den dönüştürerek biz kullanacağız. Peki bunu neden yapıyoruz ve nasıl dönüştürülüyor bu? Şimdi dikkatli dinleyin. Şu ekrana yazmış olduğum üçlü sayı sistemini bir dönüştürelim. R G B bir araya gelerek milyonlarca farklı rengi elde edebilirsiniz. Yani düşünün, si-, e, kırmızının sıfırdan elli beşe kadar olan tüm tonları, yeşilin ve mavinin tüm tonları bir araya geldiğinde onların oluşturacağı farklı tonlar, bir sürü renk bir araya geliyor. Bunu R G B'yi hexadecimal'a dönüştürürken şöyle yapıyoruz. on altıya bölerek gidiyoruz. yirmiyi on altıya bölüyorum. Bir kere var on altı. dört arttı. Sıra yüz altmışa geldi. yüz altmışı on altıya bölüyorum. on kere var sıfır arttı. otuzu on altıya bölüyorum.
Bir kere var ve on dört arttı. E hocam bunlar nasıl oldu ki yani? Bir tane burada dört var, burada sıfır var, on dört var. E ben ekrana baktığımda A, B, C ile bir şeyler geliyor. O zaman şunu kullanıyoruz arkadaşlar. Burada şuna dikkat ediyoruz. on altılı sayı sisteminde sıfırdan başlar dokuza kadar normal gelir. dokuzdan sonraki sayılar, hani on altılı sayı sisteminde en büyük rakam kaçtır? on beş. Onluk sayı sisteminde en büyük rakam kaçtır? dokuz. Biz günlük hayatımızda onluk sayı sistemini kullanıyoruz. O yüzden en büyük rakam dokuzdur. Ama on altılıkta öyle değil ki. Mesela on A ile ifade edilir. Virgül on bir B, on iki, on üç, on dört, şurası D olacak. Şurasında E yapacağız. Silgiyi alabilirsem tabii yapacağız. <laughs> Burası da E. Dolayısıyla on beş F olacak. Ha, bazı şeyler aklınızda oturmaya başladı artık değil mi? sıfırdan dokuza kadar normal yazıyoruz. on A, on bir B, on beş F şeklinde gidiyor. O zaman bakın şunu nasıl dönüştürürüm ben? bir tam dört arttı. on tam sıfır arttı. bir tam on dört arttı. Hmm, on dördü nasıl yazacağız? Şimdi şöyle yapıyoruz. bir tam dört arttı. on tam onu on sıfır arttı şeklinde yazmıyorum. O zaman fazla olur. Şöyle yapıyorum bunu. Bunu sildim. on hangi harfe karşılık geliyor? on hangi harfe karşılık geliyor? A. Kaç arttı? sıfır. bir var. biri bir olarak yazıyorum. sıfırdan dokuza kadar aynı şekilde yazılıyordu. on dört hangisine karşılık geliyor? E. R G B sistemdeki şu sayı on altılık sistemde şuna denkmiş. Anlaşıldı mı burası? Bu şekilde dönüştürüyoruz. Peki elimizde bir tane sayı var on altılık. Onu nasıl dönüştüreceğiz? Mesela doksan bir A yetmiş bir C. doksan bir A yetmiş bir C. Bunu nasıl dönüştürürüz? ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Toplam üç tane farklı küme elimizde oluyor. Böldüğümüz sayıları şöyle yapıyoruz. Birler onlar ya, dokuz çarpı on altı üzeri bir artı bir çarpı on altı üzeri sıfır. Kaç yaptı burası? Şurası zaten bir geliyor. doksan, elli dört, yüz kırk dört artı bir daha yüz kırk beş burası. İkinciye geçtim. A yedi. A'yı nasıl, A'yı nasıl böleceğiz? ona karşılık geliyordu hatırlayın. E, dolayısıyla on çarpı on altı üzeri bir artı yedi çarpı on altı üzeri sıfır. Yani sıfırdan başlayarak birer arttırarak sola doğru ilerliyorum. Burası yedi, yüz altmış, yüz altmış yedi.
İkinciye geldim, bir C. bir zaten bir. on altı üzeri bir artı C'ye kaç renk geliyordu? on ikiye mi? on iki galiba. A, B, C. Evet, on iki çarpı on altı üzeri sıfır. on altı, on iki daha yirmi sekiz. Tamam mı arkadaşlar? Yani şu R G B olarak yüz kırk beş, yüz altmış yedi ve yirmi sekize denk geliyormuş. İkisini birbirine dönüşümünü anladıysanız şimdi dersimize devam ediyoruz. Bunu anlamak önemliydi arkadaşlar. Yoksa ben buraya sıfır nokta sıfır iki x yazar geçerim. Bu da şu anlama geliyor derim. Ama sizin anlamanız önemli. Peki çok güzel. Rengi ürettik. Ne yapacağız? Artık for döngüsüyle işlemimize devam edeceğiz. Kaç kere dönsün? Örnek veriyorum yüz kere dönsün kare üretmek için. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Burada alt çizgi kullandım. Neden i kullanmıyoruz? Genelde i kullanırlar ama biz neden alt çizgi kullandık? Şu sebepten ötürü. Ben i değişkenini program içerisinde, döngü içerisinde herhangi bir yerde kullanmayacağım. Kullanmayacaksam neden bir değişken oluşturuyorum ki? Bunun yerine değişken tutucu koyayım. Alt çizgi sadece programın dönmesini sağlasın. Ve artık şey yapıyoruz. Şurada kalemi sildik. Kalemi tekrar oluşturalım. Kalem turtle nokta turtle. Şurada da artık kalemin rengini değiştiriyoruz. Önemli nokta burasıydı. Kalem nokta. Şurada hangi ismi verdiysem aynı ismi kullanıyorum. İsterseniz pen yazın, A yazın. Önemli değil. Kalem yazmak zorunda değilsiniz. Kalem nokta color. Burada ne yapacağız? Renk olarak ne yazacağız? Videoyu lütfen durdurun ve cevap vermeye çalışın. Ne yazacağız buraya? Tabii ki renk üret fonksiyonunu iki kere çağıracağım. Neden iki kere? Çünkü karenin hem içi dolacak hem de çerçevesi dolacak. Yani ikisi de farklı renk olacak. O yüzden hem karenin içerisi farklı hem de dış çizgisi farklı olsun diyerekten iki kere çalır, iki kere fonksiyonu çağırmış oldum. O zaman güzel. Hemen kalem nokta begin fill diyerek içerisini boyamaya başlasın. Peki nasıl boyayacak? Yine tabii kare oluşturmak için şöyle in range diyelim. dört kere dönecek kare için. dört kenarı var ya. Kalem nokta forward ilerlesin. Ne kadar ilerlesin? Mesela altmış, yetmiş, elli yazabilirsiniz. İlerledikten sonra sağa ya da sola doksan derece dönmesi önemli. Çünkü kare oluşturmak için doksan derece dönmemiz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra boyama işlemi bitsin. Kalem nokta begin end fill diyelim. Ve kalemi çalıştıralım şurada. Daha doğrusu turtle'ı kapatalım. Turtle nokta done. Şimdi bunu yazdıktan sonra ne yapacağız? Çalıştıralım. Şöyle bir şey yaptı. Şunu da tabi return artık döndüreceğiz. Şunu da silelim. Şuradan da bir tane silelim.
Evet, çalıştırdık. Tamam, şu an bir tane kare oluşturdu. Hep aynı renkte olmayacak şekilde. Ama hep aynı yerde dönüyor. Neden? Çünkü kalemi şurada açı vermedim arkadaşlar. Kalem nokta left her oluşturduktan sonra onar derecelik açıyla dönsün. Çalıştırıyoruz. Bakın oluşturdu. Onar derecelik açıyla dönmedi. Neden dönmedi? Tabii ki şunu bir tık içeri alacağız arkadaşlar. Çünkü bu işlemi bitirdikten sonra dönsün. Yaptı. Bakın onar derecelik açıyla dönüyor. Dikkatli bakın lütfen. Hem karenin içerisi farklı renk hem de çerçevesi farklı renk. Umarım video sizlere faydalı olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.